Alanya'da seyir halindeyken önüne çıkan köpeğe çarparak ağır yaralan motosiklet sürücüsü genç, tedavi gördüğü hastanede yirmi bir gün sonra hayatını kaybetti. Kaza, yirmi yedi Nisan günü saat sekiz otuz sıralarında Şekerhane Mahallesi Bostancı Pınarı Caddesi üzerinde meydana geldi. Kadıpaşa Mahallesi'ne seyir halinde olan yirmi sekiz yaşındaki Ramazan Bekçi idaresindeki sıfır yedi H V L elli iki plakalı motosikletle, önüne çıkan köpeğe çarptı. Kazada motosikletten fırlayarak ağaca çarpıp sürüklenen Bekçi, ağır yaralandı. Köpek ise kazadan sonra hızla uzaklaştı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralı motosiklet sürücüsünü ambulansla Başkent Üniversitesi Alanya Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne götürdü. Yoğun bakım ünitesinde tedavisi süren Bekçi, dün sabaha karşı doktorların tüm müdahalesine rağmen yaşamını yitirdi. Bekçi'nin cansız bedeni savcılık incelemesinin ardından otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Diğer yandan kaza anı güvenlik kameralarına saniye saniye yansımıştı.